Edeceğim. Fakat dinlemeler şöyle yapılmış. Efendim, önce Selam Terör Örgütü diye bir örgüt uydurulmuş. Peki nerede bu örgüt? Hangi eylemleri yapmış? Kim suç duyurusunda bulunmuş? Bununla ilgili haklarında dinleme kararı gerektirecek diğer deliller, bir takım deliller var mı? Böyle bir şey şu anda kamuoyuna intikal etmiş değil. Başsavcılığın kamuoyuna açıklamalarında da ortada diyor, bir örgüt olmadığı halde diyor. O cümleye resmi açıklamaya itibar ettiğimizde böyle bir örgüt yok. Olmadığı halde uydurulmuş bir örgütle binlerce insan dinlenip daha sonra bu insanların elde edilen tapeleri, ses kayıtları aleyhlerinde şantaj aracı olarak kullanılarak, ki bunlar bakın önemli iş adamları. Devlet bürokrasisinde başbakandan, bakanlardan, Milli İstihbarat Teşkilatı başkanlarından başlayarak bürokratik kademede çok yetkili kesimdeki insanlar. Siz bu kadar insanı dinleyeceksiniz. Yani bunu kamuoyuna telekulak operasyonu olarak yansıdı ama bu telekulak operasyonu olarak sınırlamak ve böyle isimlendirmek de mümkün değil. Bundan öte bir şey var. Nedir o öte olan biliyor musunuz? Bu kadar siyasetçi, bürokrat, yürütme erkinin başındaki insanlar bu dinlemelerle, bu kasetlerle, bu bilgilerle şantaj yoluyla tehdit edilebiliyorsa bu doğrudan doğruya bu tehditlerle Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni düşürmeye teşebbüstür. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni cebren ıskata teşebbüstür, suç budur. Ve bunda birileri 28 Şubat'ta Sincan'da yürüttüğü tankları aracı olarak kullanıyordu. Birileri eldivende, ay ışığı, efendim benzeri darbe teşebbüslerinde silahlı kuvvetler mensupları ve onun gücünü kullanıyordu. 17 Aralık ve 25 Aralık ile başlayan süreçte şimdi devam eden, ortaya çıkarılan bu dinlemelerde de Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin seçilmiş iktidarı şantajla, tehditle devirmek için yeni bir organizasyonu olduğu açık ve net olarak ortaya çıktı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz.